Sigara insan sağlığını tehdit etmekte, izmariti ise her geçen gün doğaya ve çevreye ciddi zararlar vermektedir. Doğaya zarar vermesinin en önemli nedeni ise yüzde doksan sekizinin plastik atıktan yapılmış olmasıdır. Uzmanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek tütün tüketiminin iki bin on sekizde yaşandığını, yaklaşık olarak yüz on sekiz milyar sigara tüketildiğini belirtmektedir. Bu durumda Ses Getir ekibi bir çözüm bulmuştur. Halkın yoğun olarak sigara izmariti attığı yerlere kutular konulmuş, böylece izmaritler bu kutularda toplanmıştır. Toplanan izmaritler geri dönüşüm merkezlerine gönderilerek zehirli kimyasallardan ayrıştırıldıktan sonra beş saat boyunca yüz derecede ısıtılmaktadır. Oluşan karışım daha sonra elekten geçirilerek yıkanmakta ve sonuç olarak toplanan izmaritlerden kağıt üretimi gerçekleşmektedir.